Gümüş Hilal ekibi adına merhaba. Bu programda Osmanlı'da bilim ve felsefe üzerine konuşacağız. Konuğum İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor İhsan Fazlıoğlu. Kendisi Kanada McGill Üniversitesi'nde de İslam ve Türk Medeniyet Tarihi içinde felsefe ve bilim odaklı çalışmalar yürütüyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İsterseniz hemen bir soruyla başlayayım. Şimdi Türkiye'de yakın zamana kadar Osmanlı tarihine bakış kabaca ikiye ayrılıyordu desem herhalde yanılmam. Birincisi ya şoven bir yaklaşımla Türk ve İslam olduğu için hep iyi, hep başarılı böyle sunanlar var. Ya da Osmanlı'yı toptan ciddiye almayıp gerici bulup bir kenara atanlar. Şimdi arasında bir yer olmalı olduğunu birçok yeni kuşak diyeyim sizler gibi bilim çalışanından, tarihçiden biliyoruz. Peki bilim ve felsefe alanında nasıldı Osmanlı?
Şimdi aslında şöyle başlamak lazım. Bir Sırp atasözü der ki, gelecek çok açıktır, geçmiş ise sürekli değişir. Niçin? Çünkü her millet kendi gelecek idrakine göre geçmişi yeniden organize eder, yeniden örgütler. Dolayısıyla Türkiye'de bugün değişen şey aslında insanların gelecek idraki. Gelecek idraki değiştiği için de geçmişi ona göre yeniden ele alıyorlar. Bildiğiniz gibi biz 1774 Küçük Kaynarca'dan itibaren bir bekay devlet sorunu yaşadığımız için, yani varlığımıza kasteden dış güçlere karşı varlığımızı sürdürme mücadelesi yürüttüğümüz için daha çok geçmişe ilişkin irtibatımız da geleceğimizi inşa etme üzerine kuruluydu. Varlığımızı sürdürme üzerine kuruldu ama artık bunu hallettik. Dolayısıyla geçmişimizi artık daha rahat ele alabiliyoruz. Bu açıdan Osmanlı'da felsefe, bilim, sanat ve diğer kültürel etkinliklerin yeniden ele alınması aslında Türk insanının geleceğe ilişkin idrakinin değişmesiyle alakalı ve insanlar artık şunu düşünüyorlar. Geçmiş sadece ibret alınacak bir yığın değil, aynı zamanda güç alınacak, kudret devşirilecek bir yer. O açıdan insanların Türkiye'deki ben idraki değiştikçe, kendilerini algılama tarzı değiştikçe geçmiş idrakleri de ona göre değişiyor.
Çok güzel ifade ettiniz. Peki biraz bilim ve felsefeye girersek yine sizin sözünü ettiğiniz, çok da güzel ifade ettiğiniz gibi belki işte gelecekle ilgili kaygılar nedeniyle, nasıl bir gelecek kurmak istediğimiz nedeniyle Da hani bilim yoktu ya da mesela felsefe batılı tarzda sistematik bir düşünce geleneği yoktu diye böyle geçiştirilirdi.
Evet.
Bilim ya da çok eskiden Arap bilimi vardı da sonra üstüne bir şey inşa edilemediler. Doğru mu bunlar?
Şimdi bu da aslında birinci dediğimizle alakalı. Artık Türkler felsefe yapmaya başladılar, düşünmeye başladılar, bilim yapmak istiyorlar. Dolayısıyla geçmişlerinde de ne yapıldığına dair sorular sormaya başladılar. Bu sizin sorunuz da aslında bununla alakalı. Şimdi tabii geçmişe ilişkin sorular bizde ne vardı ne yoktu sorusundan çok şöyle düşünülmeli. Çünkü modern felsefe bilim tarihi aslında biraz da uluslar, ulus devletler inşa edilirken ortaya çıkan, aydınlanmayla ortaya çıkan akla her ulusun, her kültürün katkısı nedir? Bunu göstererek bir meşruiyet sağlıyordu milletler ve kültürler. Bu da geçti artık. Artık insanlar şöyle düşünüyorlar. Benim bir kültürüm vardı, atalarım bir kültüre sahiptiler. Acaba bunlar Tanrı'ya nasıl bakıyorlardı, evrene nasıl bakıyorlardı, insana nasıl bakıyorlardı, nasıl soru soruyorlardı ve bu soruları nasıl kavramsallaştırıyorlardı? Artık bakış tarzı değişti. Bakın eski tabirle nazar manzarayı yaratır. Sizin bir nazarınız, bir bakışınız vardır ve ona göre de bir manzara ortaya çıkar. Bizim aslında perspektifimiz değiştiği için, yani bakış açımız değiştiğinde manzaramız da değişiyor ve artık biz diyoruz ki evet bizim atalarımız özellikle 960'tan itibaren İslam dünyasına giren Oğuzların inşa ettiği bir perspektif var, bir bakış açısı var. Bu bakış açısı içerisinde Tanrı'yı idrak etmişler, evreni idrak etmişler, insanı idrak etmişler, toplumu idrak etmişler. Buna ilişkin sorular sormuşlar ve bu soruları kavramlaştırıp ona göre belirli çözümler üretmişler. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Yani ben burada binlerce eser ismi ya da şahıs ismi saymama gerek yok ya da çok teknik ayrıntılara girmeme gerek yok. Şimdi bakın şu manzaraya bakabilirsiniz. Evet. Bu çok güzel bir manzara. Süleymaniye'ye baktığınızda Süleymaniye bir matematiğin, değil mi? Bir kozmolojinin, bir değer sisteminin, bir bilginin cisimleşmiş hali. Orada sadece taş yok. Orada aynı zamanda Mimar Sinan'ın okuduğu matematik var. Mimar Sinan'ın okuduğu astronomi var. Mimar Sinan'ın okuduğu estetik değerler var. Dolayısıyla her türlü yapıp etme, bir kültürün her türlü üretimi aslında o kültürün sahip olduğu bilgi değer malzemesinin cisimleşmesidir. O açıdan Osmanlılar'da şu vardı, bu yoktu. Artık o soruları da geçtik biz. Biz artık şöyle bakıyoruz. Şunu soruyoruz. Atalarımızın hiç övmeden ve sövmeden, çünkü övgüyle sövgü ikisi de cehaletin farklı iki yüzüdür. Övmeden ve sövmeden bilgi olarak bu insanlar ne tür dertlere sahiplerdi, ne tür sorulara sahiplerdi, bu soruları nasıl kavramsallaştırıyorlardı, ne tür çözümler üretiyorlardı, hangi yöntemleri kullanıyorlardı ve ne tür bir ben idrakine sahiplerdi. Biz bunu soruyoruz. Dolayısıyla şöyle yapmıyoruz. İşte Batı'da şu vardı, bizde bu var. Zaten bu Batı-Doğu meselesi de kavramsallaştırma da ayrı bir problem bizim için ama işte Newton vardı bizde. Kahramanlar yaratmıyoruz artık.
Anlatabiliyor muyum? Onların Newton'u var, bizim işte İbn Sina'mız var, onların Hegel'i var, bizim Fahrettin Razi var, bizimki sizinkini döver tarzı bir perspektifle yaklaşmıyoruz artık. Orası bir dünya, burası bir dünya. Bu dünya olaylara nasıl bakıyordu, nasıl bir çözüm üretiyordu? Biz daha çok bunu inceliyoruz.
Ve bunu anladığım kadarıyla anlayabilmek için ve bizlerin de ulaşabilmesi için Kanada'da bir proje yönetiyorsunuz.
Evet.
McGill Üniversitesi'nde. Bize biraz o projeden bahseder misiniz?
Çok güzel, güzel bir bağlantı, bir geçiş oldu. Şimdi projemizin genel adı İslam Medeniyetinde Akli, Rasyonel İlimler. Tabii bu akli ve rasyonel de ayrı problemli kavramlar ama burada dört temel şey yapıyoruz. Birincisi, şu anda dünyada kütüphanelerde bulunan 50 bine yakın felsefe, kelam, mantık ve teorik irfan dediğimiz sahada kaleme alınmış yazma eserler ya da matematik bilimler dediğimiz aritmetik, geometri, optik, mekanik gibi sahalarda ele alınmış bütün eserlerin ayrıntılı bir internet ortamında kataloğunu hazırlıyoruz. Evet. Bu sadece isim, şahıs ismi, yazar ismi ya da eser ismi vererek değil, çok geniş. Diyelim ki ileride siz Konya üzerinde çalışacaksınız. Konya'nın Türk tarihindeki entelektüel yerini araştıracaksınız. Bir düğmeye basarak hangi eserin, hangi matematik eserinin Konya'da yazıldığı ya da kopya edildiği ya da okutulduğunu tespit edeceksiniz. Bu birinci ayağı. İkinci ayağı, İbn Sina'dan sonra İslam dünyasında telif edilmiş, kaleme alınmış 500-600 büyük felsefe eserinin ayrıntılı bir konu indeksini hazırlıyoruz. İleride diyelim ki siz de felsefe okudunuz. Bir felsefeci olarak zaman anlayışı, hareket anlayışı, işte bilgi anlayışı nasıl çalışılmış bu eserler üzerinden giderek çalışmasını yapacaksınız. Son derece kolaylaştırıcı bir altyapı olacak. Üçüncü olarak İbn Heysem'den sonra İslam medeniyetinde gelişen teorik gezegen astronomisi teorisini inceliyoruz. Özellikle Kopernik'e giden süreçte ne tür bir matematik modellemeler ve bunların dış dünyada doğrulaması rasathaneler kurularak yapılmış. Hem matematik tarafı hem de fizik tarafı olan bir proje. Bunda da uzman arkadaşlarla çalışıyoruz. Dördüncü olarak bu üç ana proje yürütülürken tespit ettiğimiz çok önemli matematik, astronomi, geometri neyse felsefe eserlerinin tıpkı basımı, edisyon kritiği ya da bunların tanıtımını yapıyoruz. Dolayısıyla yaklaşık bir 200-300 yıl dünyada bu sahalarda yapılacak çalışmaların bir tür ufkunu belirliyoruz diyebiliriz.
Evet, yani olağanüstü bir çalışma. Peki dil sorununu nasıl çözüyorsunuz? Yani bu dil sorununu şunun için soruyorum. Geçmişimizle ilişki kuramamamız da önemli bir etkendir.
Doğru.
Arapça çok, yani yeni yeni belki daha çok merak sarılıyor Arapça, değil mi?
Evet.
İngilizceyi hepimiz biliriz ya da bilmeye çalışırız da.
O ana dilimiz tabii.
<laughs>
Evet.
Yani kendi orijinal dillerinde mi yapıyorsunuz bu çalışmayı?
Tabii şimdi bugün nasıl bilim uluslararası çerçevede İngilizce yapılıyorsa o dönemde bilimin dili Arapça olduğu için bunun sadece dinle alakası yok. Çünkü Müslüman olmayan insanlar da Arapça kaleme alıyorlar. Şimdi ben şöyle bakıyorum olaya açıkçası. Türkistan'dan İngiltere'ye kadar ortak bir kültür havzası var.
Hı hı.
Bu kültür havzası 1600'e kadar büyük oranda ortaktır. Yani mesela diyelim ki 15. yüzyılda İtalya'da okutulan astronomi kitaplarıyla Osmanlı'da okutulan astronomi kitaplarıyla Semerkant'ta okutulan astronomi kitapları %70-80 aynıdır. Dolayısıyla ortak bir kültür havzası var. Bugün de 3 aşağı 5 yukarı böyledir değil mi? Boğaziçi Fizik'te okutulan kitapla Oxford'da okutulan 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Bu ortak kültür havzasında üretilen eserler büyük oranda Arapçadır. Siz Latin dünyasında yaşasanız bile Arapça biliyorsunuz zaten o dönemde. Yani bu bir tarihsel vaka. Dolayısıyla orijinal dillerini tabii bilen arkadaşlarla çalışıyoruz. Yaklaşık 20 kişilik bir ekibimiz var. Farsça ise Farsça, sadece Arapça değil Farsça da var. Osmanlıca Türkçesi yani Oğuz Türkçesiyle kaleme alınmış eserler de var.
Osmanlı.
Aslında biz bu projeyi niye çözmeye çalışıyoruz biliyor musunuz? Biliyorsunuz 19. yüzyılda geliştirilmiş bir teori var. Türkler İslam dünyasına hakim olduktan sonra İslam dünyası entelektüel olarak çökmüştür.
Hı hı.
Felsefede, bilimde.
Evet, böyle bir
Aslında bizim bu projemiz empirik olarak, sadece söylem olarak değil, empirik olarak bu teoriyi, bu ırkçı teoriyi çökertmek üzere de geliştirilen bir teori ve bu teoride sadece bir Türkiye'den, İstanbul Üniversitesi'nin biri olarak ben yokum. Amerika'dan, Avrupa'dan, İsrail'den, çok çeşitli ülkelerden, Rusya'dan.
gerçekten hani bilimin dini milleti olmaz dercesine bütün bilim insanları bir arada.
Tabii, tabii, tabii Kanuni döneminin ünlü düşünürü Taşköprüzade aynen sizin dediğinizi söylüyor. Teorik düşüncede zaman, mekan, din, ırk olmaz. Bu insan aklının ortak bir üretimidir. Elbette bu üretilirken kültürler kendi kişisel özelliklerini buna yansıtırlar. Almanlar kendi kültürel özelliklerini yansıtır, Türkler yansıtır ama işin esas mahiyeti itibarıyla insan türünün ortak üretimidir bunlar.
Çok kısa şey de sorayım. Şimdi siz kahramanlar yaratılmamasından yeni dönemde artık bilimin böyle yapılmadığını söylüyorsunuz ama mesela ben sizinle hazırlanırken dil felsefesi konusunda işte Tokadi, Kafiyeci, Molla Hüsrev, Molla Lütfi mesela. Değil mi?
Hı hı.
Ben Wittgenstein'i biliyorum da bu isimleri bilmiyorum mesela dil felsefesi deyince. Bütün bu isimleri bize kazandıracaksınız yani bu çalışmayla.
Şimdi yine aynı ilk söylediğimize geldi. Artık eğer Türkler gelecekte bir dil felsefesi yapacaklarsa geçmişlerindeki dil felsefe çalışmalarını merak edeceklerdir. Ama yapmayacaklarsa bunu merak etmeye de gerek yok. Yok idi. Çünkü dediğim gibi ediyoruz ki bakın bu programı yapıyoruz ve siz bu soruyu soruyorsunuz.
Merak edecek miyiz?
<laughs> Ve bu daha da artacak. Elbette Osmanlı dönemi ve Osmanlı öncesi Selçuklu dönemi dil felsefesi, bilgi felsefesi, ahlak, aksiyoloji, değer felsefesi, estetik ve yani bunları tek tek saymaya gerek yok. Pek çok açıdan henüz daha dokunulmamış malzemeleri bize sunuyor. Bunlar tabii evet dil sorunu var ama dil sorunu yanında bir de niyet sorunu var, amaç sorunu var. Ben şuna inanıyorum. Amacımız ilgimizi belirler. Bizim amacımız şu anda Türkler olarak geleceğe ilişkin bir inşa faaliyeti yapmaksa, bir kültür, bir medeniyet inşa etmekse bu geriye ilişkin sorular sorulmasına sebep neden olacaktır. Yoksa böyle bir şey olmayacaktır. Yani geleceğe ilişkin bir projesi olmayan için, bir kültür için geçmişin iki anlamı vardır. Ya yüktür ya psikolojik bir nostaljidir.
İhsan Fazlıoğlu, sizi biraz tutacağım. Şiir sevdiğinizi biliyorum. Bir başka programda umarım şiir konuşmak üzere sizi yine davet ederim.
İstihbaratınız çok iyiymiş. Evet.
<laughs> Şimdi seyircilerimizle bir haberimizi daha paylaşmak istiyoruz. Saraybosna'nın en önemli şairlerinden Srebrenica Cehennemi şiiriyle de çok ün kazanan Cemalettin Latiç'i Saraybosna muhabirimiz tanıtacak.
Çok tanırım kendisini. Evet.
Majko, majko, još te sanjam, sestro, brate, još vas sanjam svake noći. Nema vas, nema vas, nema vas, tražim vas, tražim vas, tražim vas, god krenem vidim vas.
Bu yüreklere dokunan ağıdın sözlerinin sahibi ünlü Bosnalı edebiyatçı Cemaludin Latiç.
Majko,
Latiç, genelde bilinen şair kimliğinin yanı sıra aynı zamanda ünlü bir İslam profesörü.
nema.
Osnovnu školu, onda me babo upisao u Gazi Aleksandarovu medresu.
Ben medresede okudum ama orada çok kısıtlı bir eğitim alabildim.
U Gazi Aleksandarovu medresi sam stekao skromno znanje, zato što je i o vjeri i općenito, zato što je ta medresa tada bila pod komunističkim rukama.
Çünkü o dönemde medrese komünist rejimin kontrolündeydi. Onlar da fazla dini eğitim almamızdan yana değildi. Babam beni medreseye yalnızca komünist olmamı engellemek için yolladı. Orada çok okumaya başladım ve edebiyata merak saldım.
Oni nisu dozvoljavali da se mi učenici medrese, da se obrazujemo.
Eski Yugoslavya'da medrese bitirip edebiyat fakültesine giren ilk öğrenci oldum. Edebiyatın ardından İslam fakültesini bitirdim.
Moj otac je žalio zbog toga.
Felsefe okudum ve Zagreb'de Dünya Edebiyatı yüksek lisansı yaptım.
Želio je da budem, samo da upisao me u medresu, samo da ne budem član komunističke partije.
Ünlü bir şair olduktan sonra Aliye İzzetbegoviç'le tanıştım ve hayatım değişti.
Ali mu je bilo žao što ću propasti. Međutim, ja sam mnogo čitao.
Cemaludin Latiç, İzzetbegoviç'in partisini kurduğu, beraber cezaevine girdiği en büyük dava arkadaşlarından. Başlarda İzzetbegoviç'in partisinin marşı olan, ardından savaş yıllarında Boşnakların milli marşı olarak benimsenen Yasin Sam Tvoy'un sözleri de Latiç'e ait.
Nažalost, moja država još nema himnu.
Benim ülkemin ne yazık ki bence hala bir milli marşı yok.
Ja sam učestvovao i u ovoj drugoj državnoj himni.
Savaştan önce ben Aliya'nın isteği üzerine bir marş yazdım. Bir Sırp besteci de bunu notalara döktü.
Trebalo je da moj tekst prođe.
İnsanlar bunu marş olarak kabullenmişti.
Ali zbog političkih razloga oni su nešto cijeli, pa sad bi ponovo potrebno.
Hala da Boşnaklar üzerinde etkisi kuvvetlidir. Ama marşta geçen kanla yoğrulmuş Bosna'nın toprakları sözü çok eleştirildi.
Ali prije rata, prije početka rata, ja sam napisao Ja sin sam tvoj.
Savaşı çağrıştırıyor dediler. Halbuki o söz geleceğe değil geçmişe gönderme yapıyordu.
Cemaludin Latiç bugün de hala İzzetbegoviç'in partisi SDH'nın aktif isimlerinden.
Obično ljudi misle da pjesnici ne mogu voditi javne poslove.
İnsanlar şairler siyasete karışmasın diyor. Neden? Çünkü şairler hassas ve karmaşık insanlar.
Zato što su pjesnici suviše senzibilni ljudi, zato što su konfliktni.
Olabilir, bence bu bir avantaj. Demek ki şair olarak bir şeyleri değiştirme gücüm olduğuna inanıyorum.
Međutim, to je relativno, to ne mora biti tako.
Buna inandığım sürece yaşıyorum ve şairim.
To ne mora biti tako.
Benim insanlarımın çoğunun fikirleri ya da bir politik duruşları yok.
Ja se sjećam da je George Orwell u svojoj knjizi eseja napisao
Bu yüzden bunu anlamaları çok zor.
Ve işte Latiç'in dünyayı ağlatan Srebrenica cehenneminin hikayesi.
<clears throat> obeshrabljen, nisam promišljao da jer to što se desilo u Srebrenici, inače što se svima nama desilo u to ne može stati ni u jednu ruku, ni jedan.
Savaştan sonra bu konuda bir şeyler yazmamız gerektiğinin farkındaydık şairler olarak ama çekiniyorduk. Çünkü yaşanan şey öyle acıydı ki bunu doğru ifade edebilmek için Tolstoy olmak gerekiyordu.
To je, ne znam ja šta, moram imati nekoga Tolstoja koji bi otprilike <clears throat> kao ratni nivo opisao, otprilike tako.
Bir gün sokakta yürürken bir Srebrenitsalı bana yaklaştı. Sen şairsin, yaşananlara nasıl kayıtsız kalırsın?
Onda će biti takav moj roman ako Bog da koga napišem.
Bu konuyu yazmak senin görevin, ülkene borcun dedi.
A jednoga dana ja sam šetao ulicom i jedan je čovjek prišao mi, a on je iz Srebrenice.
Çok utandım ve böylece yazmaya karar verdim. O yıllarda Dante üzerinde çalışıyordum.
On je rekao, pa vi ste pjesnik.
Yaşananlardan bir şekilde onu da sorumlu tuttum. Çünkü ilahi komedyada İslam'ı batıya çok olumsuz gösteriyordu.
Kako je Ivan Goran Kovačić mogao da opiše <clears throat> Drugi svjetski rat u svojoj jami?
O yüzden onunla da hesaplaşmak, onu da yazdıklarıma dahil etmek istedim.
On je najpoznatija poema Drugog svjetskog rata.
O yüzden ilahi komedya üçlemesinin cehennemini aldım.
On je potvrda koju smo mi u vrijeme Jugoslavije svi učili, znali je.
Bosno moja, ti si moja mati, Bosno moja, majkom ću te zvati. Bosno majko, Srebrenice sestro, neću biti sam. Bosno moja, ti si moja.
Bir şair, İslam profesörü, filozof ve siyasetçi. Cemaludin Latiç'e sorduğumuzdaysa o kendini şair olarak tanımlıyor ve Boşnak edebiyatıyla Türk edebiyatı arasındaki sağlam bağlara dikkat çekmek istiyor.
Mi smo, Bošnjaci, jedan
Biz İslam'ı yalnızca din olarak değil, bir kültürel miras olarak da aldık.
Mi smo jedan svijet među svjetova.
Türklerin gelişiyle Arap ve Fars kültürleriyle de tanıştık.
Zapravo ne svijet koji povezuje istok i zapad,
Türkçe öğrendik.
nego jedan specifičan svijet gdje mi smo
Osmanlı döneminde 3 dilde şiir yazan yaklaşık 400 bin şairimiz vardı. Rumeli şairlerinin çoğu Boşnaktı.
bili ehli kitabe, imali smo jednu svoju specifičnu religiju u srednjem vijeku.
Hatta Türk şiir tarihine geçmiş çoğu şairin Boşnak olduğu bile bilinmez, ayırt edilemez.
Odbacili smo religiju rimskog pape, progonjeni zbog toga bili i bili čak na ivici nestanka.
Mesneviler, rubailer, gazeller yazdık. Kendi edebiyatımızı inşa ederken Osmanlı'yı da bu açıdan büyük katkılar sağladık.
Jer su ovdje prolazile mnoge križarske vojne i
Majko, majko, još te sam.